Yani kısaca kendinizden bahsetmenizi istiyorum. Yaşınız, ameliyat öncesi boyunuz, uzatma hedefiniz neydi, nereden geliyorsunuz vesaire.
Evet, teşekkür ederim. Şey, e, Birleşik Krallık'tan geliyorum. Aslen Afrikalıyım, aslen Nijeryalıyım. Neden bunu söyledim bilmiyorum. Ama Birleşik Krallık'ta yaşıyorum. otuz dokuz yaşındayım. Yani tüm yolculuğum çok gençken, çocukken başladı ve diğer çocuklar gibi büyümüyordum, biliyorsunuz. Zorbalık, biliyorsunuz, böyle şeyler yaşadım. Okuldaki insanlardan zorbalık gördüm. Ve evet, yani yetişkinliğe ulaştığımda boyum bir nokta altmış sekiz santimetrede durdu. Benim boyum yüz altmış sekiz santimdi. Yani yaklaşık bir nokta altmış sekiz. Bu da İngiltere'de ortalamanın biraz altında kalıyor. Bu durum hep kafama takıldı. Boyumla ilgili hep sorun yaşadım. Bunun eksikliğini kapatmak için denemediğim şey kalmadı. Ama hep aklımın bir köşesinde o endişe vardı. Kısayım işte düşüncesi. Bu beni gerçekten çok rahatsız ediyordu, kişiliğimi de etkiledi, sosyal becerilerime de yansıdı. O yüzden hedefim sekiz virgül beş santim uzamak, biraz iddialı bir hedef tabii. Ama bence benim oranlarım için ve doktorun dediğine göre onun tavsiyesi sekiz ile sekiz buçuk santimetre aralığında kalmak. Bu da beni yaklaşık bir nokta yetmiş altı, bir nokta yetmiş yedi santimetreye götürür. Bu benim için mükemmel çünkü ortalamanın üzerinde bir boy olacak. Ve biliyorum ki bu benim için her şeyi değiştirecek. Çok da...
otuz dokuz yaşında olduğunuzu söylediniz ve bu sorunu, bu problemleri çocukluğunuzdan beri yaşıyorsunuz. Hayatınızda kesinlikle ameliyat olacağım dediğiniz tam noktayı bilmek istiyorum ve tabii ki otuz dokuz yaşına kadar beklediniz. otuz yaşında veya benzeri bir yaşta ameliyat olmadınız. Peki neden bu kadar beklediniz? Belki çok uzun sürdü ya da şey, hayatınızda kesinlikle bunu yaptıracağım, araştırıyorum ve şu anda kliniklerle konuşuyorum dediğiniz kesin dönüm noktası neydi?
Evet, açıkçası bu ameliyatın var olduğunu iki yıl öncesine kadar bilmiyordum. Dediğim gibi ergenlikten beri boyum hep kafama takıldı. Sürekli bir çözüm arayışındaydım. Mesela takviye ürünler kullandım ama onlar hiç işe yaramadı. Biliyor musun, ters durma dedikleri şeyi denedim. Ters durma botları aldım ve baş aşağı asılmayı denedim. Omurganı uzatacağını söylüyorlar, onu da denedim. Hiçbir şekilde işe yaramadı. Yaklaşık iki yıl öncesine kadar böyle devam etti. O dönem hayatımın en düşük noktasındaydım. Özgüvenimi tamamen sarsan bir şey yaşadım. Sonra bir gün internete girdim, Google'da nasıl daha uzun olunur diye arattım. Zaten hep yaptığım bir şeydi bu. İki yıl önce tesadüfen boy uzatma ameliyatıyla karşılaştım.
YouTube'da bazı videolar izledim ve böyle bir şeyin var olduğunu ilk kez o zaman öğrendim. Ama araştırıp ilk videoyu gördüğümde dedim ki, yok artık, böyle bir şey olamaz. Çünkü kemiklerin kırılması gerekiyordu ve ben de bu nasıl mümkün olabilir diye düşündüm. Beni bayağı korkuttu. Dedim ki, ben bunu asla yapamam. Biraz boy uzatmak için bu gerçekten çok fazla. Sonra hayatıma geri döndüm, ayakkabılarımın içine tabanlık koyuyordum. Bir nebze işe yarıyordu ama kalıcı bir çözüm değildi tabii. İçimde hep bir gün kalıcı bir yol bulmalıyım düşüncesi vardı. Arkadaşımın evinde ayakkabılarımı çıkarmam gerekiyordu. Ve sonra normal boyuma inerim ve bu da beni kendimle ilgili daha da güvensiz hale getirirdi. Yani iki yıl önce bu ameliyatla karşılaştığımda kemiklerimi kırdırıp boy uzatamam diyerek bir kenara bırakmıştım. Ama yıllar içinde aklım hep oraya dönüyordu. Geçen yıl yeniden araştırmaya başladım ve Türkiye'de bu ameliyatı yapan bir kliniği buldum. Oldukça popülerdi, adını vermek istemiyorum ama çok bilinen bir yerdi. Sonra boy uzatma yapan bir kliniği gördüm ve vay canına dedim. İnsanların paylaştığı deneyimleri izledim, ameliyatı anlatıyorlardı. Öncesi sonrası videoları ve fotoğrafları vardı. O an dedim ki, tamam, bu gerçekten mümkün. İşte o zaman kafamda ilk kez bu gerçekleşebilir düşüncesi oluştu. Bunda kararımı verdim. Para biriktirmeye başladım. Devam edeyim mi? Yoksa burada bırakayım mı? Tamam. Çok fazla detay vermek istemiyorum. Belki de fazla olacak. Sonra araştırmaya başladım ve bu ameliyatın gerçekten mümkün olduğunu öğrendiğimde dedim ki, ben bunu ne olursa olsun yaptıracağım. Bunun için para biriktirmeye başladım. Sonra internete girdim, araştırma yaparken karşıma ilk çıkanlardan biri de boy uzatma ameliyatı oldu.
Yani temelde bunu cevapladınız ama söyleyin. Evet, bunu yapan birçok klinik var. Bu tedaviyi sunan pek çok ülke var. Peki, sizi Türkiye'ye, İstanbul'a ve boy uzatma ameliyatına getiren şey neydi? Bunun arkasındaki sebep neydi?
Tabii. Ben biraz risk almayı seven biriyim. Hayatımda her zaman risk aldım. Belki de kısa boyumdan dolayı aşırı telafi etme çabamdan kaynaklanıyor olabilir ama her zaman risk almayı seven biri oldum. Beni size yönlendiren şey şuydu. Araştırma yaparken uygun fiyatlı klinikler arıyordum. Amerika'da birkaç yer buldum ama biliyorsunuz, Amerika Birleşik Devletleri inanılmaz derecede pahalı. Diğer şirketlere de ulaştım ama benim için yeterince tatmin edici bir şirket bulamadım. Araştırmaya devam ettim ve bir gün dedim ki, bir kez daha kontrol edeyim. ChatGPT'ye girip, Türkiye'de boy uzatma için en uygun fiyatlı klinikler diye arattım.
Bana bir liste verdi, ben de bu kliniklere ulaştım ve boy uzatma ameliyatını buldum. Ben boy uzatma ameliyatı için sizinle iletişime geçtim. Sizi tercih etmemde beni en çok etkileyen şey, benimle bir görüntülü görüşme ayarlamanız oldu. Bunu diğer hiçbir klinik yapmamıştı. Benimle bir görüntülü görüşme ayarladınız ve hadi tüm sorularını rahatça sorabilirsin dediniz. Açıkçası bu beni ikna eden şey oldu. Çünkü ulaştığım diğer yerlerin hiçbiri bunu yapmadı. Çoğu sadece WhatsApp mesajlarıyla iletişim kuruyordu.
Ve aynı noktada olduğundan emin olmak çok önemli. Küçük bir şey bile olsa mutlaka konuşulmalı. Böylece hasta her şeyi bildiğinden emin olur. Çünkü güven duygusu bu sürecin en temel parçasıdır. Uzatma çok büyük bir süreç. Bu yüzden ekstra önemli. Biz her zaman ameliyat olmasanız bile sadece bilgi almak isteseniz dahi gereken ilgiyi gösteriyoruz. Yine de hey, hadi çevrimiçi bir toplantı ayarlayalım derdik ve sorularını yanıtlayayım diyerek görüntülü görüşme yaptınız. Çünkü yazının arkasında gerçekten bir insan olduğunu görmek gerekiyor. Bu yapay zeka veya başka biri değil.
YouTube'da tonlarca video izledim ve süreci anlamak için çok fazla araştırma yaptım. Ve ne kadar çok video izlediysem bunun mümkün olduğuna o kadar inanmaya başladım. Sadece, sadece kemiklerinizi kırmayı içermiyor. Bundan çok daha fazlası var. Bu sürece girmeden önce mutlaka anlaman gereken şeyler oluyor. Size sorularımla geldim ve hepsini yanıtladınız. Bu da içimi rahatlattı, bana güven verdi. Sonra dedim ki, tamam, artık bu adımı atıyorum ve her şeyimi boy uzatma ameliyatına yönlendiriyorum. Ve işte bugün buradayız. İyi ki de bu kararı vermişim diyorum.
Bunu duymak harika çünkü ekstra gergin olduğunu hatırlıyorum. Çok soruların vardı. Çok gergindiniz, çok tereddütlüydünüz. Hatta dürüst olmak gerekirse vazgeçmeyi bile düşündünüz.
Diyorum, bir ara kendi kendime acaba hata mı yaptım dabasını diye düşündüm. Çünkü depozitoyu ödemiştim ve artık işin içindeyim, geri dönüş yok dedim. Artık bununla devam etmek zorundaydım. Ameliyat tarihi belirlendi ve ben de ona hazırlanıyordum ama aklımda hala pek çok soru vardı. Çünkü internette inanılmaz derecede olumsuz yorumlar vardı. Ben de bu olumsuz şeylere odaklanmaya başlamıştım. Yani forumlara girdiğinde zaten böyle şeylerle karşılaşıyorsun. Türkiye ve bazı klinikler hakkında olumsuz haberler vardı. Ama işin ilginci çoğu bu ameliyatı bile yaptırmamış kişilerdi. Sadece kendi olumsuz fikirlerini yayıyorlardı. İşte bu beni çok gergin yapmıştı. Hatta kusura bakmayın, o dönemde biraz fazla endişeli sorular da sormuştum. Çünkü gerçekten emin olmak istiyordum. Güvende olacağımı bilmem gerekiyordu.
Tanımadığınız insanlarla üç aylık bir sürece giriyorsunuz.
Kesinlikle.
Yani çılgınca geliyor. Ama yine de bunu çok çok iyi idare ettin. Size şunu da sormak istiyorum. Bu tereddütlerinizi nasıl aştınız? Çok gergindiniz, kafanızda onlarca soru vardı. Tam olarak ne zaman ve nasıl bunu aştınız? Bir noktaya geldiniz ve tamam, şimdi güvendeyim. Bu insanlar iyi, bana iyi bakacaklar, yardımcı olacaklar dediniz. Sizin için o nokta neydi?
Yani dediğim gibi depozitomu ödediğimde ne olursa olsun bunu yapacağımı zaten biliyordum. Tamamen içinde olsam da olmasam da tamam, bir depozito yatırdım, zar atacağım ve ne olursa olsun olur, değil mi? Bu karardan ben sorumluyum ve olumsuz basına rağmen bununla devam etmeye hazırım. Şey, beni biraz rahatlatan bir şey. Daha önce ameliyat olmuş hastaları tanıyıp tanımadığını ve beni onlara yönlendirip yönlendiremeyeceğini sorduğumda oldu. Bana bir numara verdiğini hatırlıyorum. Andrew mu? Ya da adını hatırlayamıyorum sanırım. WhatsApp'tan ulaştığım Amerikalı bir adam. Ve bana sürecin nasıl işlediğine dair kapsamlı bir açıklama yaptı ve onun sanırım on iki santimetre, dört taraflı bir şey elde etti. Bu da beni biraz rahatlattı. Ama yine de biraz şüpheliydim. Tamam, bu adamın cevapları biraz hazırlanmış gibi geliyor diye düşündüm. Bu yüzden sana tekrar ulaştım. Dedim ki, Karen, bana başka birini bulman lazım. Belki de Birleşik Krallık'tan biri. Bu işlemi daha önce yapmış ve başarılı olmuş biri. Çünkü çevrimiçi olarak birçok video görüyorum. Biliyorsunuz, hastaların videoları ama gerçekten onların sonrasını, yani ameliyattan iki, üç, dört, beş yıl sonra nasıl olduklarını görmüyoruz. Yani pek bir şey elde edemiyordum. Sonra Marius'u buldum. Onu TikTok'ta gördüm. Dedim ki, tamam, bu adam boy uzatma ameliyatı olmuş. Vay canına, ne tesadüf, bu da bana daha fazla güven verdi. Sonra kibarca Instagram'dan ona ulaştım ve dedim ki, kardeşim, benim boy uzatma ameliyatım yaklaşıyor. Tarihim bile belli oldu. Sanırım ameliyatımdan yaklaşık iki ay önce onunla iletişime geçmiştim. O da bana deneyimlerini anlatarak moral verdi. Ona kardeşim lütfen diye yazdım. Zaten fiksatörleri takılıydı ve internette sürekli paylaşımlar yapıyordu. Dedim ki, tamam, bu adam boy uzatma ameliyatı olmuş. Eğer onunla birebir konuşabilirsem içim gerçekten rahat eder. Mesajı gönderdim ama açıkçası hiç cevap vereceğini düşünmemiştim. Çünkü sosyal medyada çok fazla takipçisi vardı. Şans eseri bana cevap verdi, çok sevindim. Bir görüşme yaptık. Ben de boy uzatma ameliyatı nasıldı, insanlar nasıldı diye sordum. O da hepsi çok iyiydi dedi. Ameliyatını burada yapıp ülkesine geri dönmüştü.
Tamam.
Ama benim durumumda burada kalacağımı biliyordum çünkü temelde her şeyi buna yatırdım. Bu en başından beri yapmak istediğim şeydi. Marius'la konuşmaya başladığım o dönemde içim yeniden rahatladı. Tamam, güzel, artık kafam daha net dedim. Ve sonra o bana söylediği bir şey de, senin de söylediğin gibi negatiflikten uzak dur. Yani yapmamaya çalış, tüm o forumlara bakma çünkü orada çok fazla olumsuz şey var. Gerçekten hedeflerine ve kendin için ne yapmak istediğine odaklanman gerekiyor ve biliyorsun, olumlu videoları izle, başarı hikayelerini izle. Ve ben de o zaman bunu yapmaya başladım. Ve sonra biliyorsun bu beni tekrar yola soktu. Tamam, harika dedim.
Artık bu işe giriyorum dedim ve bu kararımı netleştirdi. Sonra Marius beni buraya gelmekte olan Ezekiel ile de tanıştırdı. Onunla da konuşmak bana ekstra güven verdi. Ameliyatımdan bir gün önceydi, tamamen tesadüfen oldu. Dedim ki, tamam, artık sürecin içinde olan iki kişiyi tanıyorum. Bu da bana güven verdi ve buraya gelme kararını kesinleştirdi. İçimden artık doğru yoldayım diye düşündüm.
Sürecinizle ilgili. Yani bize kısaca sürecin nasıl gittiğini, uzatma işlemini anlatabilir misiniz? Şey, ekip, burada otelde kalmak, diğer hastalar gibi gününüz burada nasıl geçiyor? Buradaki hayat nasıl?
Buradaki hayat benim için, yani ben biraz iyimser bir insanım. Her şeyde iyi bir taraf bulmaya çalışırım. İyi günlerde oluyor, kötü günlerde ama benim için en zor zaman ilk iki haftaydı. O günlerde gerçekten hem fiziksel hem de duygusal olarak çok zorlandım. Ameliyattan sonra sanki tüm dünyam yıkılmış gibiydi çünkü biliyorsun ben daha önce hiç yaşamadığım bir deneyim. Yani o zaman çok korkmuştum. Çok fazla şüphem vardı. İlk başta çok duygusaldım. Şişlikten ve diğer şeylerden dolayı çok acı vardı ama ekip, biliyorsunuz, fizyoterapist, hemşire, diğer hastalar, burada bir topluluk var biliyor musun? Ve bence bu çok önemli. Benim için otelde kalmak sürece uyum sağlamamda gerçekten çok yardımcı oldu. Bu süreçle başa çıkmamı kolaylaştırdı. Kendimi yalnız hissetmedim ve ihtiyaç duyduğumda her şey elimin altındaydı. Ekibin desteği olmasa bunu tek başıma yapamazdım. Düşünemiyorum bile. Ameliyatı olup ülkelerine geri dönen insanlar var, nasıl başardılar hala aklım almıyor. Ama benim için burada ekibin yanında olmak inanılmaz bir güven verdi. Bir sorun olduğunda hemen hemşireye yazabiliyordum ve anında yanıt alıyordum. Bu da bana çok büyük bir rahatlık sağladı. Şuna ihtiyacım var, şu ilacı almam lazım, ağrım var dediğimde hemen geri dönüş yapıyorlar. Çok hızlılar. Fizyoterapi de öyle, gerçekten harika. Hatta günün en önemli anı diyebilirim. Ağrım olduğunda fizyoterapiye gelip çalışınca rahatladığımı hissediyorum. Bacaklarım kendimi çok daha iyi hissettiriyor artık. Otelde olmak da bu sürece çok katkı sağladı. Tabii inişler çıkışlar oluyor, iyi günler var, kötü günler var. Bazı günlerde gerçekten yeter artık, çok yoruldum dediğim oluyor. Ama başka günlerde oluyor, küçük sosyal buluşmalar yapıyoruz. Bazen birinin doğum günü oluyor, birlikte kutluyoruz. Tabii ki ekip, gerçekten bu süreci hemşire, Ayşenur, Çağatay, fizyoterapist Mehmet ve diğer herkes olmadan asla başaramazdım. Hepsi inanılmaz derecede destek oldu, yanımda oldular. Çünkü bu süreçte insanın yanında güvenebileceği bir ekibin olması her şey demek.
Sanırım bunu tek başıma yapamazdım. Eğer yanımda bu insanlar olmasaydı düşünemiyorum. Ameliyattan hemen sonra ülkesine dönenleri hayal bile edemiyorum. Çünkü o dönemde neredeyse hiç hareket edemiyorsun. Adeta engelli gibisin. Yanında sana destek olacak, yol gösterecek, işin uzmanı insanlara ihtiyacın var. Evet, benim deneyimimde inişli çıkışlı geçti. Ayrıntılara girmek istemiyorum ama bu desteğin ne kadar değerli olduğunu her an hissettim. Bazen, bazen hafta sonları oldukça yalnız olabilir çünkü biliyorsunuz, hafta sonları ekip burada olmuyor ama bir oyunların olduğu fizyoterapi odamız var. Masa oyunlarımız var, video oyunlarımız var, televizyon var. Burada video oyunları oynuyoruz, aşağıda bir restoran var, oraya inip sosyalleşebiliyorsunuz. Mesela tek pozisyonda uyumaya çalışmak bazen gerçekten zor oluyor ama bir süre sonra alışıyorsun, vücut kendini adapte ediyor. Ve evet, burada çok fazla zamanın oluyor, gerçekten bolca vaktin var. Aslında olay bu. Değişime uyum sağlamak için sadece zamana ihtiyaç var. Hepsi bu. Ama benim için mesela olumlu kalmaya çalışıyorum. Olumlu bir zihniyet gibi. İhtiyacın olan şey aslında pozitif kalmak. Mevcut durum ne olursa olsun sonunda tamam, sekiz virgül beş santim uzayacağım, daha uzun olacağım, daha özgüvenli olacağım, daha iyi bir insan olacağım diye hayal kurmak gerekiyor. Ben de kendimi bu şekilde motive ediyorum. Hatta spor salonuna da gidiyorum. Belki doğru değil ama yine de kendimi zorluyorum. Aşağıda bir spor salonu var, fizyoterapi odasında da var. Bazen moralim bozuk olduğunda gidip antrenman yapıyorum. Her gün aynaya baktığımda kendimi iyi hissediyorum. Her geçen gün daha da uzuyorum. Ve evet, bu iyi. Evet, bunu hissedebiliyorum. Sabah uyandığımda ayağa kalkınca yatağım bile farklı geldiğini düşünüyorum. Bakış açım daha yukarıdan gibi geliyor. Hedefime ulaşmamış olsam da kendimi daha uzun hissediyorum. Ameliyattan önce asla böyle düz ayakkabılarla dışarı çıkmazdım. Asla. Hantal ayakkabılarım olurdu. Çünkü ayakkabıların içine tabanlık koymak istiyorum ve sadece garip ve tuhaf görünüyorum. Ama şimdi düz ve parmak arası terliklerle dolaşıyorum. Ve bu her zaman yapmak istediğim bir şeydi. Şu an yaklaşık beş santim uzadım ve bu gerçekten harika bir his. İnan bana. Bu sadece otel içinde bile böyle hissediliyor. Dışarı çıktığımda ya da bazen asansörde yanımda insanlar varken vay canına tamam diyorum. Daha önce boyumla aynı olan kişilere şimdi biraz yukarıdan bakabiliyorum. Ve bu harika. Harika bir his. Biliyor musun? İdeal boyuma ulaşmak için sabırsızlanıyorum. Ve bu gerçekten benim hayalim. Hep hayalini kurduğum şey buydu. Tek söyleyebileceğim şey, umarım sürecim iyi olmaya devam eder. Biliyorsunuz ve herhangi bir komplikasyon yaşamam. Ve umarım kendimi tanıyorum. İyi bir iş ahlakım olduğunu biliyorum. Çok çalışkanım ve iyileşmek için ne gerekiyorsa yapmak istiyorum. Fiksatörler çıktıktan sonra da süreç bitmiyor. Önümde aylarca fizyoterapi ve yeniden yürümeyi öğrenme dönemi var. Ama biliyorum ki Allah'ın izniyle bu süreç tamamlandığında tamamen sağlıklı ve işlevsel bir şekilde hayatıma devam edeceğim.
Harika zamanlar yaşadım. Söyleyebileceğim tek şey pozitif bir bakış açısı. Süreçten çıkardığım en önemli şey bu oldu. Hangi durumda olursanız olun, olumlu düşünmek gerekiyor. Komik olan şu ki, vücut inanılmaz derecede uyum sağlayabiliyor. Bundan önce hep şunu düşünüyordum. Kemiklerim kırıldığında ne kadar acı çekeceğim. Sonuçta kazalarda kemikleri kırılan insanları görüyorsun, inanılmaz acı çekiyorlar. Ama işin ilginç yanı şu ki bu süreçte aslında kemikten kaynaklı bir acı olmuyor. Asıl acı kasların ve tendonların gerilmesinden geliyor. Tabii bir de pin bölgeleri var. Çünkü bacaklarına sabitlenmiş oluyor. Ama benim en çok korktuğum şey kemiklerimdi. Kemik kırıldı, kesin çok acı çekeceğim diyordum. Ama onunla ilgili hiçbir sorun yaşamadım. Ve ameliyattan beri, yani daha çok kaslar ve sadece gerilme ve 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 pin yerleri hakkında, işte bu gerçekten karşılaştığım zorluklar bunlar. Pozitif bir zihniyet ve bununla eğer ben yapabiliyorsam, dürüst olmak gerekirse bence herkes yapabilir. Çünkü benim acı eşiğim, evet acıyı hiç sevmem, kanı sevmem, acıyı sevmem ama bu şeyler, şu anda bunları yaşıyorum. Yani eğer ben yapabiliyorsam bence herkes yapabilir. Eğer bu gerçekten senin için bir sorun ise, hep kendini geri planda hissetmiş, bir ortamda hep en kısa olmuş, hiç özgüveni olmamışsan ve bunun hayatın boyunca seni rahatsız eden bir mesele olduğunu biliyorsan, benim için de öyleydi. Bu bir hayat kararı, hep istediğim bir şeydi ve şimdi yapıyorum. Ayağa kalktığımda insanlardan iltifatlar alıyorum. Vay canına, artık insanlar bana farklı davranıyor diye düşünüyorum. Hatta geçen gün asansörde biri beni gördü ve gerçekten kaza geçirdiğimi sandı. Aslında bunun bir boy uzatma ameliyatı olduğunu bile fark etmiyorlar. Ben de bozmadım. Evet evet bir kaza geçirdim dedim. Ama her geçen gün biraz daha uzadığımı bilmek harika bir his. Gerçekten inanılmaz. Söyleyebileceğim tek şey bu. Daha fazla uzayabilmeyi isterdim ama dikkat ettiğim tek şey oranlar. Vücut orantısı önemli. Çünkü ben sadece tek bir kemik segmentinde uzatma yapıyorum ve oranlara dikkat ediyorum. Bazı insanların on on bir santim yaptığını görüyorum. Bu bana fazla iddialı geliyor. Benim için ideal olan sekiz virgül beş santim. Sabırsızlıkla sürecin sonunu görmeyi bekliyorum.
Bu mükemmel. Zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Sürecinizin geri kalanı için harika bir iyileşme diliyorum ve hedefinize ulaştığınızda sizi tekrar görmek için sabırsızlanıyorum.